İsmini vermeyen, kalbi paramparça olan bir ablamızın Muhammed'e yazdığı sözler. Çok uzun, dikkat edin. Demiş ki, yağmurlu havada bir damla suya muhtaç kalsın. Çok sev ama hiç sevilme. Kapı kapı gez, yuva sandığın bütün evler başına yıkılsın. Sevdiğin insanla bir gün yaşamak istediklerini, sevdiğin insanın başka biriyle yaşadığını gör. Sen benim duygularımla oynadın. Yalanlar söyledin. Allah seni hayatın boyunca bir tane doğru dürüst insana hasret bıraksın. Ahımla yaşa, hakkımı helal etmiyorum. Dilerim acılar içinde kıvran. Allah ve Allah'a yalvar, canımı al diye. Ama benden helallik isteyene kadar Rabbim sana rahat ölüm bile kısmet etmesin. Sen canımı yaktın, en çok sevdiğin, sevdiklerin tarafından hayatın boyunca hep canın yansın ve hep ihanete uğra. Yaşayasın her şeyi. Bir gün evlenirsen bana yaşattıklarını inşallah başkasına da ve başkası sana yaşatır. Senin kızına yaşatsın. İşte o zaman beni hatırla. Bana yaptığın kahpeliği hatırla. Rabbim seni hep değer verip sevdiklerinle sınasın. Bir gün birini seversen sevdiğinin bir başkasını mutlu ettiğini yaşarken görmeyi Rabbim sana kısmet etsin. Sen bana gözyaşlarımla abdest aldırdın. Gözyaşlarımla aldığım abdestle cenaze namazından tek saf tutacak kişi bir tek ben olurum inşallah. Rabbim yanına bırakmasın hayatım boyunca bir saniyelik mutluluk görmeye ve hayatın boyunca benim acımdan hep vicdan azabı çek. Vicdanın yakanı bırakmasın. Beş dakikalık rahat uykuya hasret kalasın. Gece gündüz Rabbim bana yaptıklarını aklından hiç çıkarmasın.
En sevdiğin insanda bile inşallah hep beni görürsün. Rabbim yolunu hayırlı değil, hep dikenlerle doldursun. Rahat hiçbir yolun olmasın. Bütün yollar sana acı ve dikenli dolu olsun. Şimdi eyvallah. Nüfus cüzdanında erkek yazıyor olabilir ama erkeklik ve delikanlılıktan nasibini almamışsın. Bacımsın artık. Hadi eyvallah. Abla sen ne yazmışsın öyle? Sen ne yazmışsın öyle ya?